Ne yapıyorsun sen orada? Çık bakalım, otur karşıya hadi. Evet, şimdi seninle düzgünce bir konuşalım. Öğretmenin seni neden buraya getirdi?
Öğretmenimin resmini cadıya benziyor gibi çizdim. Altıma işemiş gibi yaptım. Birkaç arkadaşımı yumrukladım. Sınıfta isyan çıkarttım ve okuldan kaçmaya çalıştım.
Tamam tamam, bunların hepsini ilk gününde mi yaptın?
Hı hı. Ama ama ben bunları bilerek yapmadım. Beni annem zorla buraya getirdi. Ben evde Gumball izlemek istiyordum.
Hiperaktivite. Gel bakalım senle biz senin bir zekanı ölçelim.
Hı, hiç kimse benim zekamı ölçemez.
Bunları yerlerine takana kadar şuradan şuraya gitmek yok. Hepsini doğru yerlerine takacaksın. Başla bakalım.
Gördünüz mü? Ha.
Ne oluyor? Tuvaletin mi gel... Bu ne ya? Oğlum sen pancar motor musun? Tar tar tar. Dakikada üç litre yaktın burada. Öf. Ay. Alo Şenay öğretmenim, gelip alabilirsiniz. Ben konuştum onunla, konuştum. Tabii daha böyle davranmayacakmış. Tamam. Tamamdır tamamdır hadi.
Geldi.
Alabilirsiniz.
Hallettiniz mi Efekancığım? Yaramazlık yapmayacaksın değil mi?
Öğretmenim, gazlar konusunu işleyecek miyiz? Bende çok var.
Bir şey olursa getiririm tekrar. Gel bakalım.
Görüşürüz.
Benden uzak Allah'a yakın.
Geç bakalım sınıfa geç. Evet çocuklar, beslenme saatimiz geldi. Şimdi herkes getirdiklerini güzel güzel uslu uslu yiyor. Sağlıklı sağlıklı besleniyoruz. Hadi bakalım. Sonrasında da uyku saatimiz başlayacak.
Ben de sağlıklı beslendiğim için elma, armut bir de sandviç getirdim.
Öğretmenim, ben de börek getirdim. Siz onlara yemek mi diyorsunuz? Sürpriz yumurta, çikolata, ekşili sakız ve cips.
Aa, Efekancığım, biz bu okulda sağlıksız şeyler yemiyoruz değil mi çocuklar?
Hepsi onun suçu öğretmenim. O bizi alıştırdı.
Bu çocuk bütün sınıfın dengesini bozdu. Evet çocuklar, uyku saatiniz. Şimdi hemen herkes yataklarına yatsın. Efekan senin yatağın şurası. Güzel güzel bir saat boyunca uyuyacaksınız, dinleneceksiniz. Tamam mı? Zaten sonrasında okul bitecek.
Öğretmenim merak etmeyin, yatacağız.
Güzel güzel uyuyacağız. Zaten biz ne zaman yaramazlık yaptık ki?
Hadi bakalım güzelce dinlenin, ben ışıkları kapatıyorum. Sonunda ben de dinleneceğim.
Şşt, uyudunuz mu?
Uyuyorum ya. Ne oldu?
Ne oldu?
Size bir hikaye anlatacağım. Okullardaki hayaleti biliyor musunuz?
Yo.
Yo. Aptallar kesin inanacak.